Ağzına sağlık. Tahminler başladı. Yukarıdan kazanıp kaybedeceğimizi Evrim var, Diren var. Yani Tolunay Ören var. Artık siz de arkadaşlar bak.
Takım leş atıyor.
Pompalı alan kim? Evrim mi? Abi abi.
A'ya başka kimse gelmiyor.
Pompalı alınmıyor. İlk elde pompalı.
4B mi amına? 4B mi harbiden?
Kanka.
Kanka 4B başladı oyun ya.
Böyle bir oyun mu?
Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun.
Double.
Aha! Kör geldi.
Melih flash atarım istersen.
Abi double'ları girdi biliyor musun?
Girdi girdi, side var.
Öleceğim. Flash attım. Can ver, can ver. Sage can ver. Sage nerede?
Öldüm abi. Sağlık olsun.
Hakkı rahmetine kavuştu.
Öldüm öldüm abi.
Sage'imiz yok mu? Ölmüş.
Öldüm abi. <chuckles>
Spike yerleştirildi.
Öldü abi, öldü sevgili. Amına koyayım 4B tutuluyor. Oyuna bak.
Abi.
Güzel oyun biliyor musun? Evrim abi selamünaleyküm. Gel bir gidelim abi.
Abi bizde pompalı alan var ya. Dalga mı geçiyorsun canım ya?
Arkadaşlar smoke bitmez oradaki ya. Boşuna bekliyorsun.
Gireceğiz.
Adam can.
Gireceğiz, öleceğiz.
Ben girdim.
Vur kafasına.
Ayakta kalan son oyun.
Güzeldi güzeldi.
Evet.
Kanka pompalı mompalı alma. Ciddi oyna Evrim. Gözünü seveyim ya.
Tamam kanka artık ben
Allah aşkına bak.
Harbiden ya.
pompalıyı oyuna koymuşlar ya kanka.
Kanka sen bana silah at. Oyunda da ok at, adamları gösterecek, kazanırız bak. Çok samimi söylüyorum. Bak şundan ver bir tane.
İşte.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Tamam.
İlk elde attım bak ben sana silah. Yoksa ben de bilirdim şey almayı.
Melih'cim. Beline kuvvet kardeşim.
Efendim abi.
Yandık.
Tamamdır abi.
Birinciyim. SS alıp insta'ya atayım mı abi? Birinci olduğum için.
<laughs> At at.
Atar.
Yüzleri kızarsın.
Yok mu?
Story at.
Yok mu birinciyim?
Şey Yıldırım arada girebilirsin sufle maç sonları, el sonlarında.
Hakan Gral'a ünlü olayım.
Tamam abi yapalım.
Dolduruyorum.
Abi can var mı?
Var var kardeşim gel.
Koş can bas.
Gel gel Tolunay abi.
Tolunay sen Melih'e oyna kanka.
Gel gel double door'a gel.
İyileşti.
Door.
Taramalı var Melih. B'de taramalı var. Evrim okla koşuyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Dolduruyorum.
Gösterdi bir tane. Oo!
Aşırı güzel
Bu ne lan?
Evrim işe yaradı.
oyun.
Bu ne lan?
Gir gir vur.
Abi bir şey değil.
Hepsini vur. Yardım et görüyorum.
Aa.
Abi bir açıldı bu arada.
Sol.
Ayakta kalan son oyun.
Melih sağın var. Solun.
Sol varmış.
Beyler.
Oy güzeldi Melih güzeldi.
Benim internete bir şey oldu yine de.
Evrim abi satıyor ya.
İnternetime.
Aynen aynen.
Aman diyeyim yavaşlama
Evrim abi yapma yani gözünü seveyim ya.
Abi bu maçı kesin kazanmanız lazım.
Bu oyunu oynayacağız.
Kanka ben niye?
<chuckles>
<laughs> 2,5 milyon lose basmışlar.
2,5 milyon lose mu? <laughs>
Oha.
<laughs> %75 lose diyor abi.
Hayatımda görmedim. Kanka Riven kim?
Beyler bu kadar mı ya?
Dur isimleri.
Melih armor çek Melih, ben sana atarım.
Bak Evrim'le Diren bize
Canım param yok, canımdan
Teçhizat lazım.
atsın.
vereyim.
Abi.
Teşekkür ederim.
Ah.
Ben niye atıyorum amına?
Kendinden at bana, kendinden
Evrim atsın,
Zafer
kendinden.
Evrim pardon.
hayattır.
Hayır Melih atsın, Melih'e verin, Melih'e silah verin.
Atabilirsin. Atabilirsin.
At artık.
Alamıyorum onu, o kadar para yok.
Ne oluyor lan?
Ya Allah belanızı versin ya böyle takım. 4 tane dandik.
Amına koyayım o da satılır mı?
Kanka 2900'lük bir şey istedi. Yok ki o kadar para.
Tolunay abi yaktı beni.
Al midde silah var, Allah kahretsin.
Yok.
Adamlar da iyi
Ona da
Ben sana
oyuncu çıktı.
satmadınız siz ya. Allah belanızı versin.
Adam iyi.
Aa benim para.
Evrim sen full Melih'e silah at kanka.
Kanka atamıyorum ama olmayınca para.
Bura
Oğlum shift'e gitmene gerek yok. Girdiler C'ye.
Abi B'dekiler ne oldu?
O silahı al sakla, o silahı al sakla.
Yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Takımda bir anlaşmazlık oldu ya.
Senin o söylediğinin ihtimali evrende yok.
Solunda
Susmuyor ki sikkırı.
silah var. Çok çok doğru yere para bastın. Soldan çıkacak. Kaç kaç. Onu al kaç. Koş koş.
Abi koşarsam duymayacak mı?
Duymaz duymaz.
Yarram duymayacak. Herif burada
Aa birazcık ayıp ettin bana.
Kanka C'de adamlar. Hah. Heaven'a saklan ses vermeden.
Oğlum biri koştu ya. Allah aşkına. Amına koyayım duyuyorum, kulağım var. Herif koştu ya oradan abi.
Tolu abi Tolu.
Hızlı yapsaydın yakalayamıyordu ya timingi.
Abi nasıl
Onu öğrenemeyeceksin hiçbir zaman da yapacak bir şey yok yani.
Şuradan geldi adamın sesi Allah.
Oh, Melih yönet bizi. Yara yedik ya.
Melih iste.
Burası.
Yaz tövbe estağfurullah win kadrosu yaz ya başla.
Melih iste.
Evrim Diren yaz başla. Tolunay yaz ya.
Tolunay abi B gel.
B mi geleyim? Gel.
Tolunay abi.
B'ye geçin abi. Ben mid'i duvarlayayım değil mi? O yüzden istiyorsun.
Ben gidiyorum C'ye.
Tabi tabi.
Tamamdır abi.
C geç, C geç.
Tutarım tutarım abi C'yi.
Duvar atayım mı?
At at at.
Attım kankam.
Along 2A.
Mid de var.
Geliyorum.
Mid var. Vallahi C'ye bir şeyler geliyordu ama.
A2 giriyor.
Bomba orada.
Evet.
Vuruyor.
Evet.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Oy iyiydim iyiydim.
Evet.
74 vurdum abi ama full.
Evrim abi ben sana güveniyorum.
Puanları katlayacak abi herkes.
Oy.
Çok güzel bravo.
Ay
Abi Supreme misin sen onu öyle ya?
Kanka çalıştık yani.
Belli belli ya. İyi vurdun ha.
El başı longa Allah aşkına atsana okunu.
Şimdi
Ben Alon gidiyorum.
Atarım.
B'ye duvar atın. Evrim
A'ya mı gidiyorsun sen?
İnsanlar 13-0 diyor.
Teçhizat lazım.
C'de at kanka.
Kanka,
C'de at okunu.
Gel salla abi her.
FF verin diyenler var.
B'yi duvarlıyorum.
13-0 var diye. Beraber çıkalım pikleyelim şuradan Tolu. Eski günler eğim.
Oğlum biraz inanın kazanırız bu arada.
Duvar atmayayım mı abi?
At at duvarla beraber yükseleceğiz.
Boş. Sağa geldi abi.
Bravo.
Öldü sağ.
Kaldırabilir misin?
Ultim var mı? Var. Geliyorum. A'dasın değil mi sen?
Girdiler mi A'ya? Kaç kişi girdi?
Olabilir. Hiç bilmiyorum
B'ye girecekler herhalde ya.
Evet, B, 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 B.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Tamam sıkıntı yok. B'yi... Abi dur gitme be Evrim abi.
Gitmiyorum.
Beni kaldırayım.
Evet beni kaldıracak bir tek 5'e 5. Alacağız buranı. Vuruyorlar.
Ne görecekler?
B'ye mi kurdular?
Helal.
Vuramadı.
Slow geldi A'ya.
Dolduruyorum.
Ay hemen.
Bir tanesi arkada, B arkası.
Cantu abi vuralım bir. Çok iyisin abi.
Süpersin kanka.
B sakin.
Bravo.
Bir tane daha var. 167.
Dışarıda var. Dışarıda şurada.
Çok iyi. Son adam da mı dışarıda?
Bravo.
Güzel. Bak, Benim verdiğim info sayesinde kazandım.
AWP isteyen var mı? AWP.
AP var. Var Melih at hep. Jet at. Ha bana da verebilirsin.
Al abi attım.
Tamam bu taktik çalışır işte gördüğünüz gibi.
Bak ya da sen C ile AWP tut kanka.
Tamam.
Şey yok sana demiyorum ya. Tolunay sen C tut ben
Ben kanka ben Sova'yım. C rahat tutuyorum.
Al abi AWP atayım o zaman sana. Uçuyor mu? İstiyor musun?
AWP kim? Sova. Evrim bir şey iste.
Benim kanka.
Silah.
AWP istiyor mu abi?
Yok yok. Spectre istiyorum.
Allah ben mid'e gidiyorum. Verdim sana Spectre.
Adam Spectre istiyor ya.
Çok çok karıştı ortalık. Ben mid'e dönüyorum.
Double door aşağısı.
Keşif okunu patlattılar. C olabilir.
Jet'in 10 canı var.
Tamam abi ben...
C var bir tane.
Basıyor basıyor. Phoenix basıyor double door. 80 HP.
Gir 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 Evrim gir. Evrim gir.
Tamam. Kanka kör oldum ben. Nereye gireyim?
Ya uf ya kankam. 80 Sage 113.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dın dın.
Kaç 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 kaç. Duvar çek arkana.
Duvar kuruldu.
Arkana bakma kanka.
Allah baktım abi.
Yerleştirildi.
Bakma kanka.
<laughs>
Heaven'a gidersin. Geleni vurursun.
Ben sevliyim ya harbiden.
Sen de Tolu sen de.
Ben de 4 v 1 aldım mı diyorsun? Gideyim mi?
Yo yo yo.
Gidiyorum Melih olmaz.
Gitme gitme kanka gözünü seveyim. Alabiliriz bak bu maçı.
Heaven'a çıkayım mı?
Her şeye rağmen alırsak olay bu.
Kanka inanalım alalım zaten bak. Ben iyi oynamaya çalışıyorum.
Az önceki pikin daha iyiydi de sağlık olsun. Bir tane vurdun ya buz at sonra üstüne basacaklar.
Tamam abi.
Zaten izliyorlar. Yüksek ihtimal. Yukarı kaldır azıcık.
Dinlen.
Hah.
Arkamızda bakıyor.
Kanka oraya bakmana gerek yok. Gelemezler ki. Hep aşağıya bakacaksın.
Zamanla zamanla.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile.
<laughs> Ha?
Ne oluyor lan?
Anasını satayım. Ben nereye gideyim abi? Ben motor oldum ya.
Ha?
Tolunay abi gel. Can abi gel.
Geldim.
Atıyorsun abi slow'a. Window'a. Bir can abiyle bir dakika buraya.
Evet öyle bir şey yapmamız lazım
Bizi kaldırayım mı Melih?
Yo yo. Slow at.
Burası.
Bak şuraya kanka slow at.
Ha. Duvara slow okey abi.
Dikkat.
Ananın tövbe tövbe.
Keşif okunu patlattılar. C olabilir.
Bravo Melih. Kaldır beni kanka.
Abi.
Seni kaldıracak ekipmanımız yok abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
40 vurdum, birim de indi bir daha.
Aldın aldın. Abi sende niye silah yok?
E koydum.
Gayet iyi abi. Gayet iyi.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Melih'e vandal atın herhal.
Melih istek. Aa tamam. Ebo atıyorum.
İste.
Kıbrıs'tan selamlar bütün ekibe. Melih'e selamlar. Koltuk çıkarsa eğer Kıbrıs'a kargo. Benim yaptığım bütün ürünler globale gönderilebiliyor kanka. Bilgisayar hariç o bazı ülkelere gönderilebiliyor. Ama öyle bir şey olacak. Furkan Çetin 3. ay diyor. Eyvallah.
Kaldırayım mı abi bizi?
Kaldır kanka.
Gel abi.
Çekilin yolumdan.
Zor.
Gösterme gösterme. Can ver. Can ver bana.
İyileştirin.
Tamam 2 mid. Phoenix mid.
Midi kırdılar.
Smoke attım oraya.
Alon girdi.
Bravo Diren. Alok mu girdi?
Evet. Short.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Sıkıştım ya. Short'tayım. 5'i long gelmiş.
Lan bunun şeyiymiş, kopyasıymış ya.
Spike yerleştirildi.
Açıldı herif
Geldim.
Ah be, 40 vurdum jete.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben de 40 vurdum. Bravo hocam. Süper abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Allah'a emanet.
Bir taktik yapsana Melih ya.
Abi hiç bilmiyorum ki.
Cantu abi.
Hah.
Tek kaldın ya, aklıma şey geldi.
Yap.
Beni onlara verme. Külüm al uzak yollara savur. Dağılsın bu dağlara, dağılsın bu sevdamız ama sen ağlama olur.
Bizim bir tane şey yapmamız lazım abi.
Süper.
Beni onlara verme hakikaten yani.
Anasını satayım. Tamam bu ısınma roundu, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Isınma mı?
Silah
8. el amına koyayım.
İste.
Abi harbi
Arkadaşlar ısındık mı artık?
Allah'a mı emanet? A'da niye kimse yok?
İste Melo.
Hı, param var abi. Evrim abi param var. Gel abi.
Duman indi.
Double door smoke şeyi
Keşif okunu patlattılar.
Bay bay.
C geldiler. C C C. Çıktım C'den.
Gözlerini kapatalım.
Ben A'dayım hala, açılmıyor.
Geri basıyorum.
Ebo.
Ben gidiyorum önden. Bravo.
Giriyorum.
Gir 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 gir.
Solda var bir tane girişte hemen sağda.
Ben CT'den geliyorum, yavaş oyna. Tamam geldim. <coughs> Nerede?
Bravo.
Sen bir kızsın. Ben seni dolduruyorum.
Aa.
Bak düzgün oynayınca alıyoruz.
Birlikte olmamalı. Bunu unutmayın.
Uy, alevli vandal. İstiyor musun Melih? Alevli vandal.
Ejderha anamık.
Oy.
Ay ay.
Nasıl oynadım ama beyler, süper.
Ne oldu lan? Melih gördün mü vandalı Melih?
Gördüm ejderha. Ejderha.
Uy, alevli bir şey, alevli bir şey. Yanıyor yanıyor. Ultim var, biriniz ölebilirsiniz ama safe ölün ha.
Ben safe ölüyorum.
Tamam geliyorum hemen.
Duvar Evet.
Cantu abi safe mi öldü? Hemen geliyorum. Abi ölüm işte, ölümün böylesi makul biliyor musun?
<laughs>
Ne oldu böyle? Allah kaç
Kanka vururlar öyle yaparsan. Canını yiyeyim. Kanka duvarım var, çeksene.
Melih beni yanılttı abi, Melih.
Enseledim.
Tamam tamam abi, kazandık round'da.
Bir düşman kaldı.
Ya Melih helal be. Uuu bebeğim benim be.
Lan.
Güzel güzel Melih, helal olsun. Melih az kalsın sıçıyorlardı ağzıma, Melih kurtardın beni.
Kazanacağız beyler.
Abi sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Dalga mı geçiyorsun?
Kazanabiliriz Tolunay, vazgeçme oğlum, o ruhu kaybetme içindeki.
Ya kanka bu Tolunay çok salmış. Bir lider konuşması yapman lazım Melo.
Ben ikinciyim by the way, farkında mısınız ya? Ha?
Lan sus salma.
Ha sustunuz, ne oldu?
Ben sustum valla, helal.
Çık, gel vs 1v1 A'da baltalı.
Lan ne bağırıyorsun amcık?
<laughs>
Görüşürüz.
A boş bu arada.
Attım flash.
Görecekler ki. Gözlerini kapatalım.
Yakın abi sana.
Biliyorum.
Edemezsiniz.
Mit yardım, mit yardım. Mit yardım.
Sana bir duvar. Kaç abi gel. Gel sana bir duvar çektim, kaç.
Bu ne duvarı lan? Kaçma duvarı çekti adam harbiden. <laughs> Aa çok iyi.
Kaç, kaç. Ben A'ya geri döndüm.
Double door'a girdi herif.
Bakıyorum oraya.
Abi sen de bir yeri tut yani ya.
Sen C'den niye kaçtın amına?
Kanka mide yardım dendi, geldik işte.
Helal.
Heal atsana Yant abi.
Niye atsın ki?
Allah Allah.
Anamızı siktiler anamızı. Bir mermiyle iki kişiyi öldürdüler ya. Yeter.
Kanka çok garip oldu çok. Adam bizi öyle tekte aldı ya kanka. Bizi dizdi
Sonra.
Bizi tavuk şiş gibi dizdi adam. Çok kötü çok.
Yant abi sen midden açılsana.
Mesko'yu uyandırdınız mı Diren? Açılıyorum.
Bana bir silah var mı ya?
Açılacağım mı abi?
Al, açılacağım tabii ki. Anca çıkıp vurabiliriz oğlum. Adamlar bölgeleri ele geçiriyor.
Evet.
Melih smoke atacağım. Bozayım bir tık.
Evrim istesene silah, paramız var. Allah kahretsin seni ya.
Çekilin yolumdan.
Go Melih.
A'ya flash geldi.
Can lazım, can. Tolunay can ver.
Öldün mü abi? Geliyordum.
Kafayı yiyeceğim şimdi ya.
A'ya smoke geldi. A'ya Reyna flash'ı geldi bir tane daha.
Biri öldü.
Helal lan sana, aldık eli. Duvar çek, duvar çek, safe al kendini. Oğlum niye gösteriyorsun iki kişiye?
Abi bu CS'den gelen hani iyi oynuyorum ya.
Aynen iyi oynuyorum kanka.
Evrim abi.
İyi de oynamıyorum aslında.
Evrim ulti at, ulti at. Allah aşkına bir kere ulti at. Heaven al. Nereden bilsin o Heaven'ın altını, nereden bilsin Heaven'ın altını?
Ultisinden geçeceğim diye uğraş.
Ben
Evrim abi bok gibi oynuyorsun, farkında mısın ya?
Taraf değiştiriliyor.
Tolunay. Kanka seni bulurum.
<laughs> Efendim abi.
Haberin yok, ben ölüyorum. Sen gelirken ben gidiyorum.
Bu Evrim abi sanırım.
Girelim mi o zaman?
Evet.
Yıldırım ne şimdi bu brocum?
Hiç baskılara aldanma.
Evrim abi sana
Sen istediğin kadar geçirebilirsin Yıldırım. Özgür ol. İstediğini çal.
Geçirebilir miyim? Tamam.
Bok gibi bir daha yapma.
<laughs> Kıskandım.
Evrim abi var mı Evrim abi? Evrim abi var mı?
Evrim bir şey yap, ok at.
Var. Evet.
Ya ne var ne var abi, dalga mı geçiyorsun sen bu takımla ya? Melih bu seninle dalga geçiyor Evrim abi, seninle dalga geçiyor Melih ya.
Görüş sağlıyorum. Duman atıyorum.
Let's go abi.
Girdiniz mi?
Solda var, solda var.
Can var, ölmekten korkmayın.
Vurdum bak.
Can yok, ölmekten korkmayın.
Bak bir tane daha var orada.
Smoke'tan öldü.
Headshot attım. 105. Oha.
Ananın amıymış kanka.
Helal. Ah be.
Abi öyle deme, o adam bana iple direkt smoke'tan mantı battı.
Sen önden gitme Melih.
Herkes bir adam vursaydı bu round kazanırdık.
En son benim yüzümü
Doğru abi, haklısın.
Diren Mesko var değil mi?
Abi mesela.
Alp'i gidip kendimi uyandıracağım bak şimdi. Çıldırıyorum.
Yok abi.
Kerem o zaman Alp'i uyandır kanka.
Tamam söyle.
Melih o eko muyuz Melih, bize yönet bizi, botuz hepimiz.
Melih Allah aşkına bir şey söyle.
Botuz abi, herkes bot buradaki. Cantu abi hariç.
Bir şey söyleyeyim mi? Maçı kazanmak.
<laughs> Melih'in vazgeçtiği bir dünya. Yani hani her şey imkansız diyen yaratıcı kardeşim Özgüven, o bile vazgeçti be.
Abi Melih gitme oğlum önden.
Dolduruyorum.
Ben ona gidiyorum.
Sen önden gitme Melih, kuklaları sal.
Arkaya gittim yine öldüm.
110 vurdum. 110 vurdum, 110.
Ayakta kalan son.
Oğlum her yere bastım.
Tertemiz.
Yok, bu takımdan bir cacık olmaz.
Abi arkaya gittim gene öldüm Cantu abi.
Ölmeyin.
Ölmeyin diyor oyun. Oyun ölmeyin dedi lan. Oyun ölmeyin dedi. Utanın utanın amına koyayım. Oyun ölmeyin dedi.
Teçhizat lazım.
Melih bir dahaki el ikimiz girelim mi? Çünkü birinci sen, ikinci ben. Gerisi çöp gibi duruyor.
Teşekkür ederim.
Çağrı Alp abi. Hashtag Çağrı Alp yani.
Çağrı Alp abinin kolları.
Acımak.
Oğlum bir yere gitmeye de karar vermiyorsun.
Kanka yok ki yok yok. Benim oynayasım kalmadı amına koyayım yani.
Gel gel Entry Fragger şey oynayacağım. Bu çarın adını
Enter Fragger, bu çarın adını unuttum oynayacağım diyor adam. Entry Fragger bu çarın adını unuttum diyor ya.
Bunu alıyorum, cover'ım yok ya.
İki tane B vardı. Bir Sage bir Jet. Jet AWP.
Bak az önce Evrim abiden benden korumasını istedim, gördün mü Melih?
Evet.
Böyle oyun, boynu böyle oynayacaksın. İnanacaksın abi.
Oğlum ne oldu? C girmiyor muydunuz siz? Hadi bakalım.
Yok.
Gözlerini
Baktım. Baktım Evrim abi orada, ben girmedim.
Gel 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 gel.
Ne görecekler ki?
Var. Sen kimsin? Al Melih.
Aldık aldık, böyle aldık. Longa kur, gösterme, longa git.
Vurdum bir tane. Bir tane içeride var. İçeride içeride solda hemen.
Bir düşman kaldı.
Bak infoya bak. İnfoya bak.
İçeride solda. Güzel info kanka. Baktığın yerden adam yarım metre 10 metre girmiş içeriye.
Ben bir tane vurdum. Herkes bir tane vurunca kazanıyoruz kanka.
Aynen öyle abi.
Info içeride bu arada yani hani top right işte şey yok.
Burası.
Bu çarın adı neydi ya?
Vandal Show
Olsun.
Ha?
Titreyin.
Ha Sage doğru, haklısın.
Hızlı giriyorsun, hızlı.
Beyler.
Girdik girdik girdik. Slow atayım mı bize? Ufak bir şaka yaptım. Gel gel, Entry Fragger Sova. Sage pardon, ne Sova. <laughs>
Dibine.
Can var, can. Hasar yemekten korkmayın, can var.
Bloklama beni bari.
CT'yi kapatacağım. CT'yi kapatıyorum. Kapattım. Kırdılar CT'yi, kötü oldu.
Bunu öldü mü ölmüş?
Öldü öldü.
Kimde bomba?
Abi bombayı kurabilirsin.
Yakın pompalı.
Tamam aldım bombayı, geliyorum.
Bir human bir CT gelecek.
Kaliteli info.
Göstermene gerek yok, kim bu?
Cam gelmiş ha, cam basarım. Basın. Longa dikkat edin ha, longa bakan yok, dikkat edin longa.
Bakıyorum ben.
Beyler ölmesen.
Beyler Berk uyudu mu ya Diren?
Yani büyük ihtimalle.
Bir düşman kaldı.
Çıkalım mı? Çıkalım çıkalım.
<clears throat> Buradan çevirirsek herkese 10'ar bin lira.
Haydi bakalım.
Bu adam bizim spawnda. Haydi inşallah bakalım.
Benim killerim o kadar ucuz değil.
<laughs> Ya senin killerin.
Abi benim 5000 lirayı sana veririm abi. 15 yeter mi?
<laughs> Daha seninle golf iddiamız var Tolunay.
Hayda.
Herkese 10.000 lira diyorum, adam 50k gitti yazmış. Matematiğini sikim kardeşim senin de, tamam mı? <laughs> Zaten sinirliyim.
Sen de verirsin herhalde belli abi.
Attım bir flash. Bir tane daha attım. Sol var.
Nereye gidiyoruz? Lan C girmiş bizim.
Gel kaldırın beni.
Kaldıracaksın.
Geldim,
Koş koş koşun koşun.
Giriyoruz mu? Önden ben girersem ölürüm ama.
Bakıyorum ben. Ben bakıyorum.
Şöyle çapraz
Yürüyün yürüyün, buzdan yürüyün.
At duvarı kaldır, at duvarı.
Attım duvara. Melih kaldırma
Sol var sol.
Bir düşman kaldı.
Bak iki vurdum iki.
Bomba bende.
CT az canı var.
Geldi.
Ultine gerek yok Melih.
Arka arka.
Göster kendini Hakan. Tamam.
Şurada mı?
Evet orada. One way'ler atıldı. Gelirse ölür.
Kalmadı ki.
Yük kalmadı. Gelecek şimdi. Sen de bak, sen de bak Hakan.
Helal.
Melih normal vur, şova gerek yok. Helal.
Helal.
Oy, eyvallah eyvallah. Melih'i de geçeceğim.
Hadi beyler
Abi 10.000 lira, 10.000 lira dendi. Göreceğiz.
O zaman
Ben de gaza gelip niye böyle şeyler söylüyorum sonra pişman oluyorum ama kazanmak istiyorum abi ben bu oyunu bu kadroyla.
Gel gel.
Vandal Show yapacağım şimdi chat izleyin.
Oğlum var ya Melih direkt sana yayın makinesi alırız ha.
İzleyin beyler, Rvain silah istesene, çok para var.
Ve hep C'ye mi gideceğiz? Anamız öldürürler bize.
Yo yo abi.
Çekilin yolumdan.
A mı?
Adam başka yerden açtı.
Can var mı beyler?
Koş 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 koş.
Geldiler midden. Midden açıldılar.
Allah mid geliyor. Arkayı duvarlıyorum. Arkayı duvarladım.
Kur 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 kur.
Ne görecekler ki?
Long'u duvarlayıp burada beklemem daha mı mantıklı?
Spike yerinde. Dibine.
Double door gelecekler abi büyük ihtimal. Arkada iki kişi var. Arkada iki kişi var.
Arkana bak. Ha.
Duman atıyorum.
Gelmiyorlar ki. Abi bu nasıl duman ya? Nerenle attın abi bunu?
Oğlum bunun arkası açıktı sonra.
Aa.
Geldi geldi.
Diren abi neredesin? İçinde bir yer.
Bir düşman kaldı.
Vur artık.
Var abi.
Helal.
Ya beyler.
Oh.
Ya Diren abi bizle dalga geçiyor ya, haberiniz olsun bu arada.
<laughs> Oğlum niye saklanmıyorsun, basıyorsun heriflere?
İçinden adam geçti abi, geldin adam beni vuruyordu az kalsın.
Adam geçmedi kanka, önünden geçti.
Bir de Smoke'da affedersin de sanki pipişkomla atmış gibiydin Smoke'da.
Bana bir tane vandal atın, şov yapayım.
Atarız abi, ayıpsın.
Aa gidelim.
Nereden yapayım şov? A'dan yapayım.
A mı gidelim yine?
Crosshair nasıl kopyalanıyordu ya? Benim Crosshair falan da değiştirmişler. Bu hesap benim değil.
Geldi geldi oyun geldi.
Duman atıyorum.
Girin abi önden
Spike bende.
Flash atıyorum, gireceksin mi Melih? Nasıl yapacağız?
Görüş sağlıyorum.
Ne görecekler?
Yavaşladık.
Görüş kısıtlanıyor.
Etkisiz.
Bak vurdum. Vurdum.
Bravo!
Bırak sal bana, bela yapacağım amına koyacağım hepsini. Öldüm beyler.
Ya senin yapacağın belayı ben götünden sikeyim ya.
kuracağım.
Kuvvet işareti burada.
Zor.
40 vurdum.
Arka geldi.
Ultini at, ultini at. Sen de at ultini short'a.
Arka geldi, 80 vurdum arkaya. Short short pardon. Short 80. Revenge.
Heaven short gelecek. Şey short. Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Önünde o. Oh.
Bu.
Bu işte bu.
İstihbaratı iyi kullanın.
Kaldı 3 round hadi.
Hadi Meli hadi bokunu yiyeyim Meli hadi lan. Kurtar lan bizi bu hayattan.
Bir taraftan şeyin sıcaklığı geliyor bana böyle.
Gördünüz.
Banka hesabından para çıkınca gelecek bir sıcaklık olacak ya böyle.
Kanka bak Vandal Show yapacağım dedim, yapmadım mı?
Kanka sen revolver show yap. Revolver show yap.
Kanka 2 kill bence çok.
Kanka yaparsın sen Evrim Aydoğan'sın.
Yapma yapma abi yapma.
Nereye?
Yapma.
Bunlar bir oyun Evrim abi yapma.
Kazanacağız abi.
Duman indi.
Kanka biz her şeyle şov yaparız.
Ay gitmeyin. Hayır bak.
A'ya gitmeyin, dönelim mi?
Abi gitmeyin.
Bence
Alırız ya, girdik işte Melih. Attım flash'ını.
Kapatalım.
Yanacak.
Buldum.
Bak buldum.
Vallahi iyi flashlar atıyorum Melih.
Short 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 yukarıda, short yukarıda.
Kalan son oyuncu.
Short.
Ya Can abi.
Vallahi iyi flashlar attım.
Ah be!
Abi oyun satıldı by the way, haberiniz olsun.
<laughs> Nasıl? Niye ulti atmadınız abi?
Son sayı.
Jet'te ulti varmış açmamış. Sova'da ulti varmış açmamış.
Kanka biz ultiye güvenseydik.
Abi C'ye gidebilir miyiz?
Vallahi çok güzel flashlar attım beyler.
Sağ ol.
Ezdirmem sana kendimi.
Annemi.
Gövdemi yakar giderim. Ben dua etmem üzülme. Kafama sıkar
Duman atıyorum.
Hadi. Girin.
Aa,
Abi 80 vurdum helal.
Ultim yok. Arkadakini aldınız mı? Orba alıp birinizi kaldıracağım. Can abi hariç.
Hadi be beyler.
Kaldır lan Can abi kaldır.
Yok olmaz.
Duvar koy bari bak. Duvar koymadan kaldırırsan.
Yok edemezsiniz.
Oyna abi oyna.
Ya kanka.
Kalan son oyuncu.
1v5 bıraktın beni ya.
Oyna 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 oyna. Headshot headshot kafasına vur. Abi kafasına vuracaksın sen de yani.
Savunucular
Oğlum 1v5 bıraktınız beni ya.
Olmadı beyler.
Ne bağırıyorsun amcık?
Bu arada Can abinin o A gidelim taktiği biz de kaybettik.
Oğlum her el A girdik ama belliydi zaten.
Abi. Anla ki be.
Şey geldi mi? Alp'tir, Mesko'dur.
Abi Heyleyn gelecekti.
Gelsin.
Mesko yok. Alp de baygın durumda.
Heyleyin maçta bas bir daha amına koyayım bas. Arat.